Evet arkadaşlar, bugün kombimizi söktük. Bir bakım yapalım dedik. Öncelikle suyu kesip şu kısım var ya arkadaşlar, şunlar sökün, bunlarda bir filtre var. Doluyor bunlar, leş gibi oluyor. Bunu bir değiştirmeniz bile gerekebilir. Bunu yaptınız. Ondan sonra bu yoğuşmasız kombidir. Yani yoğuşma kombide farklılık gösterebilir. Düz bir kombi bu. Bunu açma yerleri farklılık gösteriyor. Bakın sağına sonra mutlaka açarsınız yani. Sökün. Zaten şu kısım önünüze gelecektir. Şu fan motordur. Bozulursa ses yapar. Bilginiz olsun. Şunlar şuralarını açıyorsunuz zaten direkt karşınıza geliyor. Ben söktüm taktım, o kısmını çekemedim. Güzel orayı bir temizlersiniz. Zaten kombici bunu söküyor yapıyor diyor. İşte bakım yaptık deyip bir ton para alıyorlar. Bilginiz olsun. Yani çok elzem bir şey değil. Benim kombi şu basınç göstergesi kısmından su kaçırıyordu. Mecbur sökmek zorunda kaldım. Bakın her yer su pas olmuş. Ya bunun için teknik servis çağırmaya gerek yok arkadaşlar. Yani ben uğraştım da bu kaçağı bir türlü durduramadım artık. Kombimiz bu şekilde. Bu yanan kısım. Sonra su bittikten sonra şuradan su vanamız olur. Su vanasını su ekleyin. Kazanlar her zaman su eksiltir. Mutlaka bu şurada aşağıda bir su tahliye, yani doldurma yeri vardır. Bu zaman zaman e, boşalabiliyor. Ondan sonra arıza moduna geçiyor kombiniz. Sadece dediğim gibi suyunu açın, doldurun. Basıncınız, barınız mutlaka bir buçuk iki arasındaydı sanırım durması gerekiyor. Bu da motorumuz zaten. En önemli parçalardan biri. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Elinizden geliyorsa sökün, güzel temizleyin. Tertemiz. Ben bu daha önce söküp temizlemiştim de yine su kaçağı vardı. Bakarsam bağ olur, bakmazsam bağ. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu tertemiz. Kiracıyız. Kiracı olmasak çöp bir kombi bu aslında da. Bakın şuradan su kaçırıyor. Biraz ıslandı burası. Arkadaşlar.
Elektriğimiz kapalı, vanalar kapalı. Bu şekil temizliğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sökeyim. Of, çok da su geliyor ya. Şunu söküp kapatalım olmadı. Bu filtremiz çürümüş. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama elimde bayağı pislik birikti. Evet arkadaşlar, size dediğim kısım bu. Bakın çürümüş, bayağı bir kötü olmuş. Bunu değiştirseniz iyi olur. Ben şimdi bulamadım pazar pazar. Geri takacağım. Sıktık mı tamamdır. Evet arkadaşlar, güçlü bir saç kurutma makineniz varsa her türlü işinizi görüyor. Ben buraları her yere vurdum zaten. Şu yukarı kısım olsun, gövde. Şu kısmı da biraz pası gitmesi adına biraz kurutmam lazım. Nemini alıp sonra bakımlarını yapıp toplayacağım makineyi. Evet arkadaşlar, belki görmek isteyen olur diye yeniden söktüm ben burayı. Böyle bir parça gelir. Parçayı da şöyle hafifçe alırsınız ve yana kısım. <clears throat> Şimdi ben burayı makinayla temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dört tane vidamızla montajımızı yaptık. Arkadaşlar bir sonraki videomda da e, süpürgelerin temizliğini göstereceğim. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Her altı ayda bir ya da bir yılda bir. Bir sonraki videomda izleyebilirsiniz. Şimdiden iyi günler, iyi seyirler diyorum.